Merhaba değerli arkadaşlarım. Özindüksiyon akımı ile ilgili dersimize hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde indüksiyon akımından farklı olarak ortaya çıkan özindüksiyon akımını tartışmaya açacağız. Farklarını, benzerliklerini, oluşum şeklini göreceğiz ve örnek sorularla da desteklemeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen bir model devre aldım önüme bakın. Bobin devresi diye tanımlıyorum bunu. Dikkat edin, bobine sarılı telimizi görüyorsunuz. Bir anahtarımız var şu an kapalı pozisyonunda. Reostat sürgümüz var görüyorsunuz. Değişken direncimiz. Pilimiz var ve devrede oluşan ID dediğimiz bir akımımız var. Burada arkadaşlar işin kısa özeti şu aslında. Özindüksiyon oluşması için devre akımının değişmesi lazım. Devre akımı değişiyorsa özindüksiyon kavramı ortaya çıkar. Bunu unutmayın. Peki bunu cümleye dökersek bakın. Özellikle bobin devrelerinde elektrik akımının anlık değişimleri nasıl sağlanır? Anahtarı aç kapa yapabilirsiniz ya da sürgüyü hareket ettirerek direnci değiştirerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunların sürecinde sistemin değişime zıt yönde ürettiği akıma öz indüksiyon akımı, bu süreçte oluşan EMK değerine de öz indüksiyon EMK'sı denir diyebiliriz. Çok güzel. Hemen arkadaşlar açıklamayla bunu biraz daha geliştirelim. Elektrik akımının anlık değişimi arkadaşlar anlık manyetik akı değişimi oluşturur. Anlaştık mı? Anlık akı değişimi ile bobin sarımlarında meydana gelen EMK'ya özindüksiyon EMK'sı, oluşan akıma da özindüksiyon akımı denir diyoruz. Burada hemen hatırlatalım arkadaşlar. İndüksiyondaki gibi kendini oluşturan nedene zıt olur diyoruz. Bunu da hatırınızdan çıkarmıyorsunuz. Felsefe olarak bakın benziyor. Bunu da şöyle destekliyoruz. Bakın devre akımı arkadaşlar artıyorsa sistem artan akımı, dikkat edin, artan akımı azaltıcı yönde öz indüksiyon akımı ve öz indüksiyon EMK'sı üretir diyoruz. Eğer devre akımı azalıyorsa o zaman da sistem azalan akımı artırıcı yönde öz indüksiyon EMK'sı ve akımı üretir diyebiliriz. Yani devredeki akım değişmiyorsa öz indüksiyon oluşmaz. Dış etkiler indüksiyon yapabilir ama öz indüksiyon yapmaz. Anlaştık mı? Unutmuyoruz bunu. Çok güzel. İndüksiyon ile öz indüksiyonun kıyaslamasına şimdi yer vereceğim arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. İndüksiyon akımı nasıl oluşuyordu? Manyetik akı değişiminden oluşuyordu. Doğru mu? Ve ona ait düzenlemeye bakıyorum arkadaşlar. E indüksiyon eşittir eksi N delta phi bölü delta T olarak yazıyorum. Akıma çevirirsek onu E indüksiyon çarpı R olarak yazabilirdik. Doğru. Hemen arkadaşlar yan tarafta da delta phi neydi? Hatırlatıyorum. Phi son Eksi fi ilk akı değişimini ifade ediyordu. Bir de manyetik akımız neydi bizim arkadaşlar? B çarpı A çarpı cos theta idi. Bunu hatırlıyorsunuz. Çok güzel. Dursun elimizde arkadaşlar. Peki öz indüksiyon akımı nasıl oluşuyor? O ise elektrik akımı değişiminden oluşuyor. Bakın kelimelere dikkat edin arkadaşlar. Elektrik akımı değişiminden. Onu da yazarken ama bakın E öz diyoruz. Epsilon öz eksi L çarpı delta I bölü delta T olarak yazıyorum. Bakın formatları yani matematik modellemeleri birbirine çok benziyor. Eşittir I öz çarpı R olarak bunu da belirtebiliriz. Burada da delta I akım değişimi nedir? I son eksi I ilk olarak yazabilirsiniz. Burada bir farklılık olarak L var arkadaşlar. Yukarıdaki N sarım sayısı da buradaki L ise arkadaşlar öz indüksiyon sabitidir. Bunu alternatif akım içerisinde bobin devrelerinde göreceğiz arkadaşlar. Tekrar duyacağız yani aklınızda olsun. Birimi nedir? Birim arkadaşlar Henry'dir. 1 milihenry 10 üzeri eksi 3 Henry olarak ihtiyaç olursa kullanırız diye özellikle hatırlatıyorum. Değerli arkadaşlar, panodaki birim eksiklerimizi de giderelim. Onu da hemen şöyle halletmek istiyorum. Bakın EMK voltaj demektir. O zaman birimi volttur. Problem yok. Eşittir. N sarım sayısı birimsizdir. Akı değişimi arkadaşlar Weber manyetik akı birimi bölü zaman saniye arkadaşlar. O da eşittir. Akım birimi amperdi çarpı ohm. Bir kereye mahsus yazıyorum. Matematik modellemelerimize ihtiyaç olabilir. Olduğu zaman kullanın diye kayıt altına alıyorum arkadaşlar. Öz indüksiyon EMK'sı o da volt neticede fark etmiyor. Eşittir arkadaşlar. L Henry. Bunu burada kullandığımız yeri görelim. Delta I akım değişimi sonuçta birimi amperdir. Bölü saniye zaman. O da eşittir yine amper çarpı ohm diye yazabiliriz. Bir kereye mahsus yazmış olalım, ayrıntılarını görelim istiyoruz. Burada size bir de tavsiyemiz arkadaşlar özellikle şu olacak. İndüksiyon akımı ile özindüksiyon akımını birbirinden ayıracak en önemli belirteç nedir arkadaşlar biliyor musunuz? İndüksiyon akımına dikkat ettiyseniz önceki derslerimizde pil kullanmadık. O yüzden indüksiyon akımının olması için pile gerek yoktur arkadaşlar. Ancak özindüksiyon akımında devre akımından bahsettiğimiz için pil vardır. Yani pil olacak ki akımdan bahsetme, devre akımından bahsedelim. Anlaştık mı? Çok güzel. Evet, bu ayrıntıları da dikkate aldık.
Örnek çözümlerimize başlıyoruz. Arkadaşlar bir tane işlemli soru yönelteyim size. Bakın sürgü sabit hızla ok yönünde çekilerek devre direnci 0,6 saniyede 10 ohm'dan 40 ohm'a çıkarılıyor. Bu sürede oluşacak öz indüksiyon EMK'sı kaç volttur? Öz indüksiyon akımının yönü nedir? Arkadaşlar öz indüksiyon EMK'sı ile ilgili bir işlem sorusu aldık. Eksi L delta I bölü delta T formatı hatırladık. Arkadaşlar ilk durumdaki akımı o zaman bulalım. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Bakın devrenin ilk akımını pilin yönü şöyle. I ilk o zaman bu şekilde olacak. I ilk dediğim zaman arkadaşlar dikkatle bakıyorum. Nedir? Ohm yasasını hatırlıyoruz. Ohm yasası neydi arkadaşlar? V eşittir I çarpı R idi. Doğru mu? Bunu hatırlattığım zaman kendime pil gerilimi 20 volt bölü direncimiz ilk durumda 10 ohm. O zaman ilk akımımız 2 amper çıkıyor. Doğru mu? Peki son akımımıza bakalım arkadaşlar. I son eşittir. Gerilim değişmedi ama direncimiz 40 ohm'a çıkarılmış. O zaman arkadaşlar son akımımız 0,5 amper oluyor. Doğru mu? Doğru. Çok güzel. Renk değiştirelim yerine yazarken arkadaşlar. Daha rahat ederiz. Şimdi dikkatle bakıyorum. Akım ilkten sona ne yaptı? Akım azaldı arkadaşlar. Gördünüz mü? I azalıyor. O zaman sistem ne yapar arkadaşlar? Sistem artırıcı davranır. Artırıcı yönde, yani destekleyen yönde arkadaşlar indüksiyon akımı ve indüksiyon EMK'sı üretecek. Oradan da bakın işlem sonucunu da bulalım isterseniz. Eksi L yerine arkadaşlar 50 milihenry vermiş. Onu biz hemen 50 bölü 1000 olarak yazarsak arkadaşlar Henry'e dönüştürmüş oluruz. Yani 5 bölü 100 Henry olarak yazalım. İşimiz kolay olsun. Hemen 5 bölü 100 çarpı son akımımız ne kadar? 0,5 amper. Eksi 2 amper bölü geçen süremiz 0,6 saniye. Buradan arkadaşlar bakın 0,5'ten 2'yi çıkarsanız 1,5 kalır. Ama eksi kalır. Eksi eksiden burası artıya döner. Doğru mu? O zaman üst tarafta arkadaşlar bir 5'imiz var. Bölü 100'ümüz var. Çarpı 3 bölü 2 mi kaldı üst tarafta? 3 bölü 2 yani 1,5. Alt tarafa da 6 bölü 10 yazalım. İşlem hatası yapmamak için dikkat etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Öz indüksiyon EMK'sı ne oldu o zaman? Dikkatle bakıyorum. İsterseniz renk değişikliği de yapayım. Bakın 1 sıfırı buradan götürdük. Evet. 6 ile 3 yukarıda 1 aşağıda 2 kaldı. Dolayısıyla arkadaşlar elimizde ne kaldı diye baktığım zaman 5 bölü 10 Evet. Üst tarafta arkadaşlar bir 5'imiz kaldı. Sonucumuz artı oldu. Alt tarafta ise 40 mı yaptı arkadaşlar? Evet. O zaman ne yapıyor? 20, 40. Evet. 5 bölü 40. Ne yapar? 2,5'ta çarparsak 12,5 artı 0,125 volt mu yaptı arkadaşlar? Evet. Gördünüz mü? Çok güzel. 2,5, evet 12,5, sıkıntı yok arkadaşlar. Dikkat edin, sonucun artı çıkması bize neyi gösterecek biliyor musunuz? Öz indüksiyon EMK'sının yönü pille aynı olacak demektir arkadaşlar. E öz. Gördünüz mü? Çok güzel. Bir de sistemde akım azaldığı için sistemin artırıcı davranması demek arkadaşlar. I özün yönü mevcut akımla aynı yönü olacak, onu destekleyecek demektir. Hem pilden de karar verebilirsiniz ona. Gördünüz mü? Harika. Var mı itirazımız? Yok. İşlemleri de kontrol edersiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi işimizi daha çok yoruma dayalı hale getirdik. Bobin devresinde anahtar açılırken dikkat edin. Direnç üzerinde oluşan öz indüksiyon akımının yönü ne olur? Burada arkadaşlar önce mevcut devre akımını bir gösterelim bakın. Pilin yönü bu şekilde. I ilk diyorum. İlk akımımız bu şekilde. Şimdi anahtar mevcut durumda kapalı. Yani akım maksimum değerde. I ilk arkadaşlar maksimum değer. Gördünüz. Hemen şöyle yapıyorum bakın. I sona bakacağız şimdi. Anahtarı arkadaşlar açarsanız I son ne olur? 0 olur. Doğru mu? Ve akım ne yapmış olur o zaman? I azalır. Doğru mu? Evet. Akım azaldığı zaman sistem ne yapar o zaman arkadaşlar? Sistem artırıcıdır diyoruz. Yani artırıcı yönde indüksiyon, öz indüksiyon, EMK'sı ve akım üretecek. O zaman akım azalırken sistemin artırıcı davranması I özün bu şekilde olmasını gerektirir. O zaman öz indüksiyon akımının yönü arkadaşlar ne oldu? İki yönünde oldu. Gördünüz mü? Harika. Var mı problemimiz? Yok diyoruz. Peki devam edelim hocam. Biraz daha farklı sorular çözsek ya da benzer soruların farklı yönlerini görsek. Bakalım. Bobin devresinde açık anahtar kapatılırken diyoruz bu sefer de. Bakın. Anahtar açık kapatılırken. Şöyle yapıyorum şimdi de. Devrenin normal akımı bu mu arkadaşlar? İ ilk akımımız bu. Ama anahtar açık olduğu zaman bu ilk akımımız sıfır. Gördünüz mü? Yani olsaydı akım böyle olacaktı. Dikkat edin tarzıma. Eğer ilk akımımız olsaydı böyle olacaktı ama sıfır. Peki anahtarı kapattığınız zaman ne olacak arkadaşlar? I son eşittir maksimum olacak. Yani belli bir değere ulaşacak. Doğru mu? O zaman şöyle diyelim ona. Belli bir maksimum değere ulaşacaktır anahtarı kapattığımız zaman. Ve şöyle düşüneceğiz o zaman. İlk akım sıfırdı. O zaman I ne yapıyor? I Artıyor diyoruz. Doğru mu? O zaman arkadaşlar I artıyorsa sistem ne yapar? Sistem azaltıcı davranır. Azaltıcıdır diyoruz. Sistemin azaltıcı davranması demek mevcut akıma zıt yönde bir öz indüksiyon akımı oluşur. Artmasını istemez demektir. Yani hangi yönde oldu arkadaşlar? Bir yönünde oldu. Doğru mu? Burada sarım şekli bizi çok ilgilendirmiyor çünkü bobin üzerinden hesap yapmıyoruz aslında. Direkt akım arttı mı azaldı mı ona bakıyoruz. Gördünüz mü? Hemen halletmiş olduk. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bakın bu sefer iki tane bobin söz konusu. Soruyu okurken lütfen dikkat edelim. Merkezleri aynı doğrultuda şekilde gibi tutulan, yani ikisi de sabit tutuluyor. İki bobinden K'daki sürgü ok yönünde çekilirken, bakın K'daki sürgü, bobinleri hareket ettirmiyoruz. K'daki sürgüyü ok yönünde çekmeye kalktığınız zaman bu devrenin arkadaşlar normal bir akımı var. I ilk diyorum buna. Bu ilk akımdan dolayı devrede bunu niye çizdim ama L bobunu nasıl etkiler ona bakacağım arkadaşlar. I ilk akımımızın oluşturduğu akım yönü bu. Doğru mu? Doğru. K ve L bobinlerinden oluşan indüksiyon ve özindüksiyon akımlarının yönleri nedir? Şimdi arkadaşlar önce şunu halletmek istiyorum. Size söylediğim bir tavsiye vardı. Onu kullanalım hemen istiyorum. Bakın şöyle düşünelim. Arkadaşlar K bobininde akım var, yani pil var. L bobininde pil yok. Sizce hangisinde indüksiyon, hangisinde özindüksiyon oluşur? Önce ona karar verelim. Arkadaşlar pilin olmadığı yerde indüksiyon oluşur. Ancak özindüksiyon oluşmaz diyoruz. İndüksiyon oluşabilir tabi duruma göre. Ama özindüksiyon olmaz. Ama pilin olduğu yerde özindüksiyondan bahsedebilirsiniz. Eğer olacaksa, anlaştık mı? Bu bize önemli bir yaklaşım sergilettirir, avantaj sağlar. Sonra arkadaşlar ne yapıyorum bakın. Mevcut pildeki akımdan dolayı, devre akımından dolayı oluşan manyetik alana bakalım arkadaşlar. İkili sağ el kuralı bobinde, anormal sağ el kuralında ne yapıyorduk? Alttan elimiz geçmiş, tırnaklarımız üstten geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada oluşacak manyetik alan, evet şöyle bakın, devrenin normal manyetik alanı B ilk diyoruz. Devrenin normal manyetik alanı bu, doğru mu? Yani K bobini aynı zamanda bir elektromıknatıs görevi gördü ve L bobinini etkilemiş oldu. Doğru mu? Şimdi mesele şu arkadaşlar burada. Devam ediyoruz bakın. Diyoruz ki siz devre akımını sürgüyü bir yönünde çekerek V eşittir I çarpı R olarak baktığımız zaman direnci arkadaşlar V'yi voltajı değiştirmiyorsunuz ama direnci ne yapıyoruz? Bu taraf iptal. Dolayısıyla direnci azaltıyorsunuz. Direnci azaltırsanız akım ne yapar? Artar. Akım artarsa sistem ne yapar o zaman arkadaşlar? Sistem azaltıcı davranır. Doğru mu?
Azaltıcıdır diyoruz. Gördünüz mü? Çok güzel. Sistem azaltıcıysa arkadaşlar akım arttığı için o zaman öz indüksiyon akımı mevcut akımla zıt yönde olacaktır. Doğru mu? O zaman burada şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Bakın öz indüksiyon akımının yönünü bulmuş olduk. Hangi yönde oldu? İki yönünde. Diğerini de şöyle yapayım bakın. Şimdi değerlendirmeye bir de şöyle bakıyoruz. Akım azaldı, akım artıyor ya arkadaşlar. Akım artıyorsa ilk durumdaki oluşan manyetik alan, yani yeşille gösterdiğim manyetik alan, bu da artar. Doğru mu? Manyetik alan artarsa L üzerindeki bobinin manyetik akısı da ne yapar? Artar. O zaman L'deki manyetik akı arttığı için L üzerinde oluşacak indüksiyon manyetik alanı artan akıyı azaltıcı yönde etki yapacaktır. O zaman ona da B indüksiyonu bu şekilde gösteririz. Mevcut manyetik alana zıt yönde olur. İndüksiyon manyetik alanı artan akıyı azaltıcı davranmak için bu yönde oldu mu? Yine ikili sağ el kuralından, anormal sağ el kuralından baş parmağımız B indüksiyonu gösterirken L bobininde dört parmağımız I indüksiyon akımının yönünü gösterecek demektir. O da arkadaşlar 4 yönünde oldu. Hemen sağ el kuralından yakalamış olduk. Anlaştık mı? Çok güzel. Yani öz indüksiyon ve indüksiyonu aynı yerde göstermiş olduk. Bu bizim için büyük bir kazanç arkadaşlar. Son bir soru yöneltiyorum arkadaşlar size. Bakın, mıknatıs şekildeki gibi durgun bobinden ve sabit hızıyla uzaklaşırken direnç üzerinde oluşacak indüksiyon veya öz indüksiyon akımı yönü ne olur? Şimdi burada aslında bize şunu soruyor. İndüksiyon mu oluşur, öz indüksiyon mu oluşur arkadaşlar? Şimdi bakın, bobin üzerinde pil var mı? Bobin üzerinde normal bir devre akımı var mı? Hayır. O zaman arkadaşlar öz indüksiyon oluşmaz. Hemen şu cümlemi düzelteyim arkadaşlar. İndüksiyon oluşur diyebilirsiniz ama öz indüksiyon oluşmaz. Önce bir kere bunu hallettik. Peki bu indüksiyon akımı oluşacaksa yönü nasıl olur? Onu da nasıl hallediyorum? Şöyle bir tavsiye yapmıştık daha önce. Mıknatıs manyetik alan kaynağıdır. Mıknatısın oluşturduğu manyetik alan arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Bakın bu şekilde sarıyorduk değil mi? Bu manyetik alan çizgileri bunun içinden nasıl geçer ona göre de değerlendirme yapıyoruz. Doğru mu? Tabii bu tarafı da dikkate alırsınız. Ama biz mıknatısa yönelik olanlara baktım. Şimdi dikkatle bakıyorsunuz manyetik alan çizgilerimi mıknatısı etkileyecek şekilde arkadaşlar, bobini etkileyecek şekilde göstermiş oldum. Gördünüz mü? Çok güzel. O zaman bobinin içinden geçen manyetik alan çizgilerinin yoğunluğuna, şiddetine bakacağız. O zaman fi L arkadaşlar nedir? B çarpı A çarpı cos theta. Dikkat ederseniz mıknatıs uzaklaşıyor diyor. Doğru mu? Arkadaşlar mıknatıs uzaklaşıyorsa bobinin alanı şurası.
A değişmiyor. Çevirme yok. O da değişmiyor. Ama mıknatıs uzaklaştığı için manyetik alanın şiddeti, bobin üzerindeki şiddet etkisi ne yapar? Azalır. O zaman akı azalır. Sistem ne yapar o zaman? Azalan akıyı artırıcı davranmak zorunda kalır. Yani burada oluşacak indüksiyon manyetik alanı ne olur arkadaşlar? B indüksiyon mevcut manyetik alanla, bobin içinden geçen manyetik alanla aynı yön olur. Hemen ikili sağ el kuralını kullandığınız zaman B indüksiyon yönünde baş parmağınızı tuttuğunuz zaman bükülü dört parmağınız arkadaşlar sarımı nasıl yapmış oluyor? Şu şekilde yapıyor. Gördünüz mü? Evet. O zaman bu indüksiyon akımının yönünü bize verir ve iki yönünde olduğunu görebiliriz. Anlaştık mı? Değerli arkadaşlar, hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.